Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun adını bilmiyorum ama arkadaşlar ee, hatırladım.
Kendimi aşağı attım ben.
Bu oyun rengi arkadaşlar şeyde renk seçme oyunu. Mesela pembe renk seçtik arkadaşlar. Yani kendi oyunu seç. Boşluklarla düşüyor falan. Dur da bana geliyor. Hey kız dondu. Bir keresinde sen kazanmıştın. Lütfen gider misin yanımdan? Şuraya doğru gideceğim. Ay pislikler, akrepler var arkadaşlar. Sen öldün mü?
Öldüm, kendimi bilerek attım.
Niye?
Seçmek için.
Kazanabiliyordun.
Şekil seçmek için.
Tövbe yarabbim. Turuncu, turuncu, turuncu.
İzliyorum seni.
Nasıl izliyorsun? Ha oradan.
Neden?
Ben kazanacağım.
Evet, kazanabilirsin.
Yeşil, yeşil. Of. Bunlar hala kal. Üç kişiyiz. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Kesin ben kazanacağım. Bakın. Allah dondum. Of ya ölüyorlardı ikisi de. Siyah siyah siyah. Aa düştüm. O kız kazandı ya. Neyse ben de bari şekil seçeyim arkadaşlar. Ayıcık da alalım. Ayıcık alamıyorum. Heh.
Dur, kendini değiştirme, zaten güzelsin.
Doğru da şu şekli seçmek istiyorum. Alıyorum Roblox'lu.
Sarı kişi hala adını yapmış.
Az kıracağım. Elif'tir o.
Ay, o başka kişi.
Aldım arkadaşlar bunu.
Of ya, herkes de aynını yapıyor bak.
Deviz! Yeşil göremiyorum. Ya yeşil az
Öldüm ben, kendimi bilerek attım.
Ya da deli misin ya? Oyunu kazanman lazım seni. İlahi. İlahi, ilahi, ilahi. Erkek gider misin? Ben erkekle konuşmuyorum. Mor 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 mor. Mormuş bu. Mavi yaz daha düşüyordum arkadaşlar. Düşüyordum yani. İnanın düşüyorum. Şuna doğru gidelim lütfen. Selam.
Merhaba.
Erkek misin?
O zaman ne yapıyoruz?
Konuşmuyorum. Ne yapıyoruz?
Bir ses dakika kapat.
İki.
İki ne ya?
İki.
İki. Uzun, uzun ama e, bize göre uzun değil.
İki. Evet de demeyiz biz. O kız düştü. Canıma cincom. Canıma kaşar.
Yine adımızı aynısı yapacağım. Ben kaçacağım çok.
Bekle bakacağım ben ona. Seni gördüm.
Ha? Oo, çok gıcık bir şey.
Dur annem. Çocuk ayak bak ayağına tekme atıyor. Koş koş koş. Arkadaşlar arkadaşlar. Ay ölüyordum yemin ederim. Dır. Dır.
Kırmızı. Ay zıplama tuşu olmasaydı ölüyorduk ya. Kız bilerek attı kendini. Niye ki? Oh. Hadi. Ben yapacağım.
Dayıcığı nasıl yaptın sen?
Sana gösteririm canım.
Söyle.
Gösteririm. Bir dakika, şu an oyundayım, görüyorsun.
Ha gördüm ayıcı.
Hop arkadaşlar. Düşüyordum ben de, bu kazanıyordu. Mavi mavi mavi. Yes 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 yes. Ben kazandım. Ne oldu? Sen de mi aynı şekilde seçtin ya? <laughs>
Hmm.
Yes yes. Ne oldu kız?
Ben mi kazandım?
Evet bak.
Wow.
Aa bu evet Azra Kraliçe adını çalmış. Bir de aynamızı yapmış.
<laughs>
Fermaleyi seç, fermaleyi.
Benim ayı seçtim.
Tamam.
Evet, adı seçildi.
Ben seni bundan karıştırdım ama. <laughs>
Evet, şimdi başladı.
Fermaneyle zorlaşalım. Kırmızı yok.
Aa, pervaneli çıktı.
Atlıyor permaneyle.
<laughs>
Az da dikkatli ol, düşebiliyorsun.
E, ama çok zor oluyor öyle ya.
Zorluk olsun diye tatlım.
Niye öyle yaptın şimdi?
Sen ne zannettin? <laughs> İnandın sana. Düştü.
Aa, zorluk işte böyle demek.
Ya hayır hayır kaydı. Doğruymuş. Gel kızım. Gel.
Sen de yapmasaydın olmuş olurdu.
Gel. Gel. Gel annem. Anne canım. Gel. Gel uyu.
Kızın kazanmasına izin vermeyeceğim.
Bu sefer de sen kazan bence.
Bak kızla ben kalmadılar kayacağım altı kişiyle. Aa, senin kazanmana izin vermeyeceğim.
<laughs> Zıplayarak geliyor da.
Boşuna zıplama, öleceksin.
Az da biraz sesli olmuşsun. Doğru kucağımda uyuyor da. Sıcacık olmuş. Sen mi kazandın? Yok.
Aa, kazanmadı
Kırmızı kırmızı çabuk. Ya geliyor o da geliyor.
Evet, ben kazanacağım bugün.
Sarı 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 çabuk çabuk çabuk. Ağza. <laughs> Yes sen kazandın.
Öldüm.
Çak beşlik.
Yeah. Hadi bakalım.
Şaka oldu çak. Çat diye ses. <laughs> Şaka diyor.
Ay kazandım.
Şakallar elimizde. Kız benim yanıma geliyor kıskanç. Git. <laughs> Kız.
Eller havaya oturuldu.
Arkadaş. Aa, karnım.
Nasıl dans ettim gördün mü?
Dur şuralar bağcıklayalım. Çıkır çıkır çıkır. Şimdi bu.
Nasıl dans ettim gördün mü?
Bu olsun.
<laughs> Çok havalıyım.
Göreyim. Asya oluyor. Kucağımda böcek uyuyor bebek. Bu bebek bebek.
Ya videonun süresi kaç oldu?
Şarjım beş. Bir dakika.
O zaman kapat bence kaç
Yok yok. Videonun süresi şu an kaç biliyor musun? beş.
Ne?
Şarjım da beş.
Normalde çok o da.
Ne?
Videonun süresi. Zaten bence kapat şarjın beşte. Hemen biter.
Yok ya dur tamam.
Bir tane daha kız adını çalmış. Bu ne ya? Adlarını falan çalmama. Aleykümselam canım. Az daha ben de orada başladım biliyor musun?
Senin niye sarı benimki kırmızı?
Bilmiyorum <laughs> ama farklı renk oluyor.
Ama en kimse yok renk artık ya.
Hoppa, ölüyordum yemin ederim.
Ay ölüyordum ben de yemin.
Ben de ölüyordum, zıplama tuşu varmış ki.
Allah. Bak bu da geldi yine lan git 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 komşu.
Açık kırmızı. O kız düştü, bilerek attım. Niye bilmiyorum. Acaba niye? O kız ölüyor.
Öyle.
Ya.
Ölüyordum az kalsın.
Ya bu kız gitsin. Teacher. Olmuş.
O ben orada kaçamadım. Koyun bir şey kaçık onlara.
Aleykümselam.
Çaktırma da.
Tamam. Hop. Ay ödüm. <laughs> Geldi yine. <laughs> Ya geldi.
E gitsin kucağıma.
Kız düştü bir de.
Ben niye öldüm?
Sen miydin o?
Ben evet ben niye öldüm?
Ne bileyim. Kız itti seni. Aa, Azra Kraliçe. Azra Kraliçe. Ölüyordum yemin ederim ki.
O zaman videoyu kapatalım.
Ya hayır bekle. Ya çıkmadım. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum canlarım, ciğerlerim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Abone olmayı
Geri kalanı söylesenin gerizekalı. Hoşça kal. Git kız.
Yürü git kız.
Ya bu Azra Kraliçem de. Yani arkadaşlar bilemedim bir şey ha. Şaştım. Kafamda zıplıyor. Hoşça kalın. Siz de like atmayı unutmayın. Yoksa ben de sizin kafanızda böyle hop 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 yapacağım var. Molof. Çizmeci.